Soru 20. Yeni aldığı kredi kartının tek kullanımlık şifresini değiştiren matematik öğretmeni Ramiz Bey, 4 haneli şifresini unutmamak için kendince bir yöntem geliştiriyor. Şifresinin ilk iki hanesi iki basamaklı bir sayı olarak alınıyor ve son iki hanesi de ilk iki hanedeki sayının rakam olan asal çarpanlarının en büyüğünden başlayarak büyükten küçüğe doğru yazılmasıyla şifre oluşturuluyor. Örnek Ramiz Bey'in şifresinin ilk iki hanesi 66 olsun. 66'nın asal çarpanları 2, 3, 11'dir. Rakam olan asal çarpanlar 2, 3 olduğundan şifresi 66, 32'dir. Buna göre Ramiz Bey şifresinin bazı hanelerini şeklinde girdiğine göre Ramiz Bey'in şifresi aşağıda verilen sayılardan kaç tanesi olabilir? 70'in asal çarpanlarına bakmak lazım. 70'in asal çarpanları 7, 5 ve 2'dir arkadaşlar. En büyük ikisi 7 ve 5'tir. Burası hatalı olmuştur. 72'nin asal çarpanlarına bakmak lazım. 3 ve 2'dir arkadaşlar. 3 ve 2 yazılmış. Doğrudur. 75'in asal çarpanları 5 ve 3'tür arkadaşlar. 5 ve 3 büyükten küçüğe doğru yazılmış. O da doğrudur. 78'in asal çarpanları 13, 3 ve 2'dir. 13 rakam değil, kullanılamaz. 3 ve 2 büyükten küçüğe yazmadığı için bu da hatalıdır. O yüzden 2 tane, yani cevabımız B şıkkı.